Hayvan ıslahında süreci hızlandırıyor değerli izleyenler. Et ve süt yönünden yüksek verimli hayvan sayısını artıran yöntem Burdur'da başarıyla uygulanıyor. Bucak ilçesinde 2 inek ve 2 düveye embriyo transferi başarıyla yapıldı.
Türkiye'de hayvancılık sektöründe embriyo üretim izni bulunan tek üniversite Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi. Üniversitede 6 yıl önce kurulan Genetik ve Embriyo Teknolojileri Uygulama ve Araştırma Merkezi ile büyükbaş hayvanlarda embriyo transferinde önemli aşama kaydedildi.
Aynı çiftlik içerisinde bulunan yüksek genetik özellikleri olan, yüksek verimi olan hayvanlardan çoğaltmak suretiyle, çok sayıda üretmek suretiyle çiftlikteki hayvanların ortalamasını yükseltmek, daha doğrusu yüksek genetik özellikli ve verimli bir sürü oluşturmak.
Üniversite bünyesindeki merkez bölgede faaliyet gösteren çiftliklere de destek sağlıyor. Haziran ayında Bucak ilçesindeki 2 inek ve 2 düveye embriyo transferi yapıldı. Süreç akademisyenler tarafından da takip ediliyor.
Attığımız embriyodan dolayı safkan bir Holstein doğuracak. Sadece Holstein olmakla da kalmayacak bu. İşletmenin iyi bir ineğinin embriyosuydu bu. Dolayısıyla da işletmeye düşük kaliteli bir yavru değil, çok işletmenin beğendiği bir ineğin bir yavrusu daha dahil olmuş olacak.
Sürünün en iyi hayvanlarından hayvanımıza transfer gerçekleştirildi. İnşallah 5 ay sonra da yavrusunu alacağız.
Embriyo transferiyle et ve süt verimi yüksek hayvan sayısı her geçen gün artıyor.
Sağlık Bilimleri